Kardeşlerim, şehvetle ilgili en büyük tedbirimiz gıda tedbiridir. Bugün 10 yaşında çocukların bile 30 sene öncesinin 50 yaşındaki insanlar düzeyinde şehvet potansiyeli vardır. Şu vitamininden bu proteinine bilmem nesine kadar. Çocuklar doğmadan gıda almaya başlıyorlar. Çocuk henüz 6 aylık anasının karnında iğne ile çocuğa gıda veriliyor. Çocuklar 10 yaşına geldiklerinde kendi fiziksel ağırlıkları kadar çikolata yemiş oluyorlar. Şöyle güzel bir tarhana çorbası içen çocuk müzeye konacak neredeyse. Çocuk çorba içmez ki. Ambalajlı olmadığı için çorba. Çorbayı da şöyle ambalajla satsalar, yırtsa kapağını onu da içecek. Üstüne de bir böyle iştahlı, susamış bir maymun resmi koyarsan mükemmel çorba o. Bir gıda çöplüğünde yaşıyoruz. Temiz ve faydalı, yararlı olan gıdaya tenezzül etmiyor insanlar. Cicili, bücülü, alüminyum paketlere girmiş, bir sürü içerisine koruyucu konmuş, şu konmuş, bu konmuş, üstünde neredeyse bunu yersen öleceksin yazacak, o kadar üstünde madde var. Ama onu yiyor çocuklar. Bunların toplamını biz düşünürken, yahu bu kadar gıda niye dünyada var derken, bu projelerin başında bulunan şeytan, 15 yaşında filanca kötü işi, filanca rezilliği yapmaya hazır bir genç yetiştirmek için onu 5 yaşındayken kudurtucu gıdalarla tanıştırıyor. Biz basit bir çikolata diyoruz ama 20 sene sonra o gencin damarlarında aktivite olacak bir şey enjekte ediyoruz çocuğa biz. Böyle düşününce tabii çok fazla derin düşünmüş oluyoruz. Çikolatayı yerken derin ısırıyor, düşünürken derin düşünmüyor.